İyi akşamlar değerli izleyenler. Deprem gündemli Polimetre ile karşınızdayız. İki konuğumuz var bugün deprem gündemini değerlendireceğimiz. Birincisi Sayın Burhanettin Tüzün, jeofizik mühendisi ve Jeo, Jeofizik Mühendisleri Odası Başkanı. Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun.
Diğer konuğumuz ise Sayın Nurullah Oğuzhan, inşaat mühendisi. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Şimdi her iki konuğumuz da daha önce iki program yaptığımız isimler. İki yıl oldu zannediyorum. Bu iki yıl öncesinde yaptı, iki program yapmıştık. O gün hakikaten bilmediğimiz birçok şeyi öğrenmiştik. Yeni şey, şeyler söylenmesi lazım veyahut da yeni şeyler de öğrenmemiz lazım diye düşünüyoruz. Değerli izleyenler, bugün tabii daha çok Van depremini ve Malatya'da olası depremi ve e, olası deprem sonuçlarını değerlendireceğiz. Yeraltını e, Sayın Burhanettin Bey'le değerlendireceğiz. Yer üstünde Nurullah Bey'le, inşaat mühendisimiz Nurullah e, Oğuzhan'la değerlendireceğiz. Şimdi önce yer altından başlayalım isterseniz, değil mi? E, şimdi aynı zamanda Jeofizik e, Mühendisleri Odası Başkanlığı'nı da yürütüyorsunuz. Ve aynı zamanda MAKUT'un da üyesi misiniz diyelim, ekibinden mi diyelim?
Evet, deprem uzmanı.
Evet. E, şimdi Van'la başlayalım isterseniz. Van'ın yeraltının e, yapısı nasıl? Orada incelemelerde bulundunuz mu? Veyahut da daha önceki bilgileriniz size e, neyi söylüyordu? Böyle bir şey bekleniyor muydu?
Evet. Ee, biz deprem olduğu zaman zaten makut ekip olduğumuz için deprem e, sonrasında hemen hareket ettik arama kurtarma ekibi olarak. Tabi o şeyde zeminlere incelemeye baktığımız zaman e, Erciş'in e, daha yoğun bir şekilde zarar gördüğünü söylediler. Biz Van'a uğramadan direkt Erciş'e geçtik. Erciş'te Erciş'in güney kısmı, yani sahile yakın tarafları zeminin kumlu ve siltli olduğunu gözlemledik. Yüzey suyunun da oldukça yüzeye yakın bir pozisyonda olduğu.
Evet.
Daha önce senelerde de Erciş bölgesinde zemin çalışması yapıldı ve yaklaşık on sekiz adet sondaj yapılıp bu sondaj numunelerin laboratuvarlarda incelendikten sonra e, kum biriminin tane boyutunun e, sıfır nokta altı ile bir nokta sekiz arasında e, boyut özelliğine sahip olduğu gözlemlenmiş.
Evet.
Bu da literatürde sıvılaşmayı gerçekleştirebilecek kumun tane boyutunun sıfır virgül sıfır beş milimetre ile sıfır nokta sekiz milimetre arasında kaldığı. E, tabi bu laboratuvar sonuçları da bu şeyin e, kategoriye girdiği, yüzey suyunun da yoğun olmasından dolayı bölgede sıvılaşmanın kesinlikle olabileceği kanaatini zaten önceden varılmış. E, bizim zaten gözlemlediğimizde evlerin tamamı sıvılaşmayla yıkılmış. Yani bina yan yatmış ise bir kesinlikle o yan tarafta sıvılaşmadan dolayı orayı boşaltıyor, binayı yana deviriyor. Ee, bütün binaların tamamı sıvılaşma neticesinde çökmüş.
Evet, bu tabii teknik terimler biraz daha insanlarımızın, izleyicilerimizin anlayabileceği bir dille değerlendirelim. E, devrildiği zaman, bina devrilmeye başladığı zaman yani altta bir şey mi oluyor? Yani bir e, sıvı kayması mı oluyor?
Bu yani sıvılaşma denince zemin, yani ana zemin, e, binanın oturduğu zemin sıvı gibi hareket etmeye başlıyor.
Evet. Hmm.
Yani düşünün, sıvı gibi birden sıvı oluyor.
Evet.
Deprem anında sıvı haline geliyor. Sıvı hale gelince ister istemez bina sıvının içine batmak zorunda. Hareket öyle.
Evet.
Yani katı özelliğini kaybediyor.
Gevşek
Zemin artık sıvı gibi davranmaya başlıyor. E, tabii deprem, depremin şiddetiyle. E, bir de dezavantajı var. E, diyelim beş nokta beş şiddetinde bir deprem olduğunu düşünürsek, eğer binanın altında yüzeye yakın su var ise üç puan artırıyor deprem şiddetini. Yani binaya beş buçuk değil de sekiz buçuk şiddetinde bir depremin e, mukavemetiyle binayı sarstığını düşünmek gerekiyor. Yani diyelim beş şiddetli deprem yıkmasa da sudan dolayı artı üç, sekiz şiddetinde bu sefer bina dayanamıyor bu şeyin karşısında.
Evet. Peki zemin etütleri yapılmıyor mu bu binalar yapılırken? Yani bu sıvı seviyesinin yüksekliği önceden bilinebiliyor mu?
E, tabii. Önceden mesela biz Malatya'daki çalışmalarımızda genelde biz Malatya, biz Erciş tarafında hiç zemin çalışması yapmadık.
Hı hı.
Ama biz Malatya'daki çalışmalarda hesaplıyoruz. Sıvılaşma olabilir mi?
Evet.
E, sıvılaşma olabilecek pozisyonları önceden tespit etmeye çalışıyoruz zaten. Hedefimiz o. Nedir bina yıkacak? Sıvılaşma. Sıvılaşmayı önce çözüyoruz. Var mı yok mu?
Hı hı.
E, tabii o bölgede de zaten bu zemin çalışmaları doksan dokuzdan sonra başladı. İşte binaların bilemiyoruz tabii. E, doksan dokuzdan sonra mı yapıldı, doksan dokuzdan önce mi yapıldı?
Hmm.
Ama e, bir iki tane bina gördük. Yani inşaat halinde ayakta duruyordu. Yani kolonlarına hiçbir şey olmamıştı. E, zarar görmemişti daha doğrusu. E, o yıkılan binaların e, artık kaç yılında yapıldığı bilinmiyor. Eğer doksan dokuzdan sonra da yapıldıysa demek ki yani bir şeylerden çalınarak, bir şeyler eksik olarak yapıldığı, yıkıldığı için e, öyle düşünebiliriz yani.
Evet. Haliyle Türkiye geneliyle alakalı bir soru işareti de olmuş oluyor. Yani bu sadece Erciş'te veyahut da Van'da yapılan bir Van'daki bir problem değil demektir.
Yani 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 yani
Türkiye'nin genelinde inşaatlarla alakalı bir sorun var demektir.
tabii yani şu sorundur. Yani düşünün, depremden sonra Bayram Oteli çökmüş. O kadar düşünün, Japonya'dan adam gelmiş arama kurtarmacı bizlere yardım etmek için adam geliyor, otelin içerisinde tekrar ikinci bir artçı depremde adam ölüyor.
Evet.
Bunun otele girmeden önce birilerinin orayı sağlam raporu vermesi gerekiyor ki bunlar girip kalabile.
Hı hı.
Demek ki o türlü denetim de zayıf.
Evet. Şimdi ilk deprem sonrasında e, girilebilir raporları tüm binalar için uygulandı mı normalde?
Tabii yani sen, e, biz Malatya'dan hareket ettiğimizde Malatya'ya e, valinin haber verdiğini, işte Malatya'da inşaat mühendislerinin işte e, toplanıp oraya gideceği diye bir e, söz konusuydu. Çünkü ben e, Bingöl'deki arkadaşlarla da görüştüm. Onlar da dediler biz inşaat mühendisleri arkadaşlarla beraber geleceğiz diye. Yani orada inşaat mühendisleri tarafından büyük bir inceleme yapılacaktır zemincilerle beraber.
Hı hı.
Yani binaların e, ayakta kalır mı kalmaz mı diye. E, bilemiyoruz artık onlar nasıl sağlam raporu vermiş, nasıl vatandaşlar içeri girmiş.
Evet.
Yani hoş bir şey değil yani.
Hı hı. Şimdi bu Bayram Oteli konusuna tekrar geleceğiz. Yani o sağlam rapor, raporu nasıl verilmiştir, bu resmi kanallar tarafından verilmiştir, özel e, şirket veyahut da e, eş dost aracılığıyla mı verilmiş, yani teknik elemanlar tarafından. E, bunu biraz e, irdeleyeceğiz belki. Gerçi Türkiye medyası buna bir hani şey bulamadı ama çözüm veyahut da bu soru işareti cevaplanmadı ama yine de e, biz de kendi açımızdan bir değerlendirmiş olalım.
Evet.
Şimdi sıvılaşma dediniz. E, bina yan yatmaya başladığı anda normal suyun üstünde gibi e, olmuş oluyor e, ifadesini, yani benzer bir ifade kullandınız.
Artık
Şimdi bir de e, işin hani yapılan malzeme yönünü de e, Nurullah Bey'le değerlendirelim. Hani bir inşaatçı, inşaat mühendisi gözüyle değerlendirelim. Şimdi doksan dokuzdan itibaren e, Burhanettin Bey zemin etütlerinin yapılmaya başlandığını ifade etti. Evet. doksan dokuzdan önce yapılan tüm binalar e, neye göre yapılıyordu? Yani nerede bir inşaat yapılacaksa o inşaatta nasıl bir çimento kullanılacağı veyahut da onun işte hani yüksek kaliteli olması gerektiği veyahut da daha normal bir bina yapılması gerektiği yönünde bir hani çalışma olmuyor muydu?
Şimdi daha önceki yıllarda yapılan e, binalarda e, doksan yedi Yalova depreminden önceki e, binalarda teknik anlamda e, tam standartların uygulandığı kanısında değilim.
Evet. Hı.
Çünkü o dönemde hazır beton sistemleri daha e, Malatya için konuşuyorum. E, tam revaçta kullanılır, inşaatlarda kullanılır şekilde değildi. Beton sınıfları e, standarda uygun olduğunu zannetmiyorum. Çünkü dere kumuyla e, veyahut da kum ocaklarının göndermiş olduğu e, çakıllarla inşaat genelde yapılıyordu.
Hı hı.
E, ben doksan yılı itibariyle, doksan bir yılı itibariyle Malatya'da e, proje ve kontrolünü yaptığım inşaatlarda e, o dönemin hesap metotlarına göre, o dönemin hesap metotlarına göre diyorum.
Evet.
Çünkü doksan yedi yılında Bayındırlık Bakanlığı'nın deprem yönetmeliğiyle e, standartlardaki katsayılar artırılarak e, kesitlerin güçlendirildiğini bizzat biz e, projelerimizde uyguladık. iki bin bir yılı itibariyle Malatya'da e, iki bin yılından sonra diyelim e, daha kuvvetli bir kontrol sistemi belediye tarafından yapılmaya başlandı.
Belediye inisiyatifiyle mi gerçekleştirilmeye başladı?
E, belediye artı e, mühendislerin bilinçlenmesi sonucunda, yani e, her katın demir donatısının kontrolü elinden geldiği kadar belediyenin teknik e, kadrosuna bağlı mühendis arkadaşlarımız tarafından e, kontrol edilerek e, betonun dökümüne müsaade edilmesi, e, özellikle o dönemde bir çizelge hazırlamamız, yani her kata gelip kontrol edildi anlamda.
Evet.
Aslında tam resmi bir olay değil ama e, belediyenin e, özverili çalışmasıyla oldu o dönemde.
Hı.
Yani böyle bir e, çalışma hem inşaatı yapan e, ustalara e, bir en azından e, tabiri caizse yol gösterildi. E, şöyle olması lazım, böyle yapılması lazım diye. Kalite biraz daha arttı. Ama iki bin yılından önceki yapılan e, binalarda, e, eski binalarda özellikle yorulmanın olmasından dolayı, belirli zamanlardaki deprem geçirmesinden dolayı, kesitlerinin küçük olmasından dolayı sıkıntılar olabileceği kanısındayım. Ama sıkıntı olur diyemiyoruz. Çünkü diyemememizin sebebi bunlar deneysel sonuçlarla e, belirli şu günün teknolojisiyle, röntgen cihazlarıyla, karot dediğimiz betondan alınan numunelerle, basınç deneyleriyle binanın sağlamlığı e, ölçülebiliyor.
Evet.
E, Ama e, şu gün için konuşulursa Malatya'da inşaat e, anlamında e, belli bir seviyeyi ve standartı yakaladık diyebiliriz.
Şu an itibariyle denilebilir.
Evet. Evet.
Peki Van'daki durumu değerlendirdiğimiz zaman belki gidip görmediniz ama en azından bir takım analizlerde bulunmuş olabilirsiniz.
Ben il e, televizyonda televizyonlarda gördüğümüz ve duyduklarımız, ben il dışındaydım o dönemde, gidemedim mühendis arkadaşlarımla.
Yıkılan binalar veyahut da e, çatlayan binalar değerlendirdiğimiz zaman. Hı hı.
E, orada kullanılan malzeme e, malzemeden kaynaklı bir e, yıkım söz konusu olduğunu e, söylüyorlardı. Ben görmediğim için bir şey diyemiyorum. Bir de e, inşaatın o dönemdeki çimento karışımı, kum karışımı e, itibariyle e, standartı yakalanmadığından dolayı inşaat yapım esnasındaki özellikle kolonlardaki etriye sıklaştırması dediğimiz, kolon ve kirişlerin bağlantı noktalarındaki etriye sıklaştırması dediğimiz e, depremdeki en kritik kesiti oluşturan düğüm noktalarında buna dikkat edilmediğinden dolayı binalarda yıkım olduğu, yıkıldığı e, söylenildi. Ki genelde de bizim e, şu andaki dikkat ettiğimiz noktalar e, binanın taşıyıcı sistemindeki kritik kesitlerde, yani e, kolon ve kirişlerin birleşim noktalarındaki kırılmaları e, ve etriyelerin sıklaştırılmasını özellikle dikkat ediyoruz. E, hesaplarımızda da standartı yakalamadığı takdirde kesitleri artırarak e, daha sağlam, e, daha standarda uygun e, paket programlarla, üniversite onaylı programlarla tahkikler yaparak daha sağlam binalar yapmaya gayret ediyoruz.
Evet. Evet. Şimdi e, özellikle e, kum ocaklarında alınan e, kumların kullanıldığını ifade etmiştiniz daha eskilerde.
Evet. Evet.
Van'daki binalar nerede kullanıldı, nerede alındı veyahut da şu an nerede alınıyor bu kumlar?
Şimdi e, şu gün itibariyle e, yapı denetim firmaları dediğimiz iki bin on yılı itibariyle Malatya ve Türkiye genelinde e, uygun e, denetimleri yapan yapı denetim firmaları e, daha önceden yirmi sekiz ilde e, denetimlerini yapıyordu. Pilot bölge seçilmişti. E, şu gün itibariyle Türkiye genelinde denetim firmaları devrede. Burada bir branşlaşma söz konusu. Nedir bu branşlaşma? E, projeyi yapan mühendis denetimini yapmıyor. Yapı denetim firmalarının mühendisine e, inşaatın yapım esnasındaki kontrollük bölümünü yapı denetim firmaları üstleniyor. Yapı denetim firmalarının her kat için aldığı numune ve e, beton basınç sonuçlarını e, ve onların kriterlerini Bayındırlığa götürüp onaylatmak şekliyle e, bir e, iş bölümü söz konusu. Projeci, yani proje müellifi projeyi yapıyor.
Evet.
Proje müellifi yapı denetim firmasına, onların standartlarına bağlı projesini yapı denetim firmasına götürüyor, inceletiyor. Kontrolünü yapı denetim firması yapıyor.
Hı hı.
Uygundur dediği zaman biz bu projenin kontrolünü, sağlamlığını bu şekildeki projeye göre yaparız ve e, uygundur diyor. Mesela demirler e, paslı olmayacak. Misal söylüyorum.
Evet.
E, ondan sonra beton döküldükten sonra e, sekiz günlük ve yirmi sekiz günlük basınç deneyleriyle, yani kırma e, numuneler alınıyor beton dökülürken.
Hı hı.
Kırma sonuçlarındaki beton sınıfına bağlı basınç deneyleri kontrol ediliyor. Uygunsa bir üst katın betonunun atılmasına müsaade ediliyor.
Karar veriyor.
Uygun değilse hemen rapor tutuluyor. O rapora göre o katın betonunun tamamını yıkım kararı dahi verilebiliyor.
Hı hı.
Buradaki olay sadece betonun e, sağlamlığı, yapım esnasındaki malzemenin kullanımı e, değildir. Bir de beton dökümünden sonra betonun e, o zaman dilimi içerisindeki işte e, sulama dediğimiz olayla prizlenmesini, priz süresini, e, ısıya bağımlı olarak yaz günü dökülen betonun e, bir andaki hidratasyon olayı, yani yanma dediğimiz bir anda e, yanmanın gelmemesi için, olmaması için belirli standartlar e, kullanarak yavaş yavaş betonun priz almasını sağlamamız.
Hı hı.
Bu tür işlemleri dikkatli yaptığımız zaman su, kürleme vesaire, beton kürü dediğimiz yani buhar kürü sistemiyle, nemlendirmek şekliyle yavaş yavaş mukavemetini sağlamamız demek e, betonda kaliteyi elde ediyoruz. Zaten betonarme dediğimiz, betonarme bina dediğimiz beton ve demirin beraber kullanıldığı iskelet sistemi.
Hı hı.
Burada kendinin üzerine gelecek tahmini yüklerle binanın sağlamlığını çatıdan başlayarak, kar yükünden başlayarak, kat adedine bağımlı olarak zemine kadar yükü aktarmasını hesabını, kitabını yapıyoruz. Statik betonarme hesaplarda.
Evet.
Ondan sonra zeminle ilişkilendirdiğimiz temel e, devreye giriyor. Temel ise jeofizik mühendislerinin bize e, vermiş olduğu o zemin hakkındaki e, değerlere göre temelleri boyutlandırıyoruz. Mesela zeminde sıvılaşma oluyor diyoruz.
Hı hı.
Belirli e, sıvılaşma değerlerinden sonra e, fore kazık metodu dediğimiz kazık e, çakma ile sağlam zemine inip binayı yapmamız gerekiyor. Yani zeminle e, temeli birbirine uyumlu hale getirip e, o noktadaki yükleri, e, momentlerini sıfırlamamız lazım. Dönmeleri, yıkılmaları engelleyecek kesitleri oluşturmamız gerekecek. Burada bir de e, Zemin imar verilirken belirli bölgelerdeki e, zemine uygun bölgeleri imara açmakta fayda var.
Evet.
Mesela tarımsal alan dediğimiz bir bölge. E, o bölgede gelecek nesillere bırakacağımız ekilir biçilir alanları binaya müsaade etmememiz lazım.
Hı.
Çünkü sağlam zeminler kaya zeminler üzerinde oturuyor demektir. Yani binaları genelde kaya zeminler üzerine inşa edersek sağlam zemini bulmuşuz demektir. Ve o bölgede kayanın üzerinde de e, tarımsal e, faaliyetler sürmeyeceği için her iki yönde karımız olacak demektir. Yani bir gelecek nesillere e, yiyeceğimiz içeceğimizi karşılayacağımız tarım alanlarını bırakmış olacağız.
Evet.
Bir de sağlam zemine binamızı yapmış olacağız.
E ama bizde ne oluyor? Bizde kurtarabildiğimiz alanı yeşil alan yapıyoruz belki hani zeminde.
Biz de e, burası güzelmiş, düz alanmış, düz ovaya binaya yapalım. E, tamam yapalım da en azından bir toprağın kaç milyon senede, bir santimetre toprağın kaç milyon senede oluştuğunun farkında değiliz.
Evet.
Erozyon diyoruz, toprak erozyon diyoruz.
Hı hı.
O toprağın bize e, şu gün itibariyle en e, değerde kıymetli olan altın diyelim, altından daha kıymetli olduğunun farkında değiliz.
Evet. Şimdi tabii burada şu da var. Ee, yani imar alanları e, açıp tabii hani kaya üstüne veyahut da sert zeminlere, tarım yapılamayacak zeminlere e, inşaat yapmalıyız diyoruz ama e, buraya, o tür yerlere de e, imar düzenlemesi yapılmıyor.
Evet.
Mesela yıllardır Malatya'da hep beklenir.
Şey,
E, yani Türkiye genelinde belki değerlendirdiğimiz zaman e, bir mesela tarım alanının alanındaki bir arazinin dönümü işte Malatya'da bin lira iki bin liraysa e, ama şehre yakın yerlerde bunun yüz yüz elli katı olabiliyor. Yani bir apartman yapacağınız bir da e, apartman yapacağınız bir alanı belki yüz elli iki yüz bin liraya, üç yüz bin liraya alıyorsunuz. Şimdi alan darlığı olduğu zaman böyle bir sıkıntı da var zannediyorum.
şimdi e, zaman içerisindeki amortisman dediğimiz e, hesaplamaya girdiğimizde e, yamaçlara yapılan binaların yamaçlara yapılan binaların e, bana göre zaman içerisinde bir su, yani en azından motor kullanmadan suyun dağılımını yapacaksınız.
Hı hı.
Kendi cazibesiyle suyun e, ulaşımını sağlayacağız demektir.
Evet.
Havadar olacak demektir. Sabah kalktığımızda en azından nefes almış olacağız demektir.
<laughs> Temiz hava. Tabii.
İşimize de dinç gideceğiz demektir.
Hı hı. Peki e, şunu soralım. Hep e, biraz sizi fazla konuşturduk. E, Burhanettin Bey'le de biraz e, kısa bir değerlendirmesini alıp bir ara vermemiz gerekiyor zannediyorum.
Estağfurullah. Evet.
Şimdi ifade ettiniz ya, e, işte bir imar alanlarının jeofizik değerlendirmesi yapıldıktan sonra ona göre nerenin e, işte inşaat alanı veyahut da yapı alanı olduğu, nerenin...
Evet. Evet. Şöyle söylemek daha doğru.
Hı hı.
Şehir bölge planlama dediğimiz bir birimin hangi bölgelerdeki şehirler kurulurken mücavir alanları, yani imar alanı değil belediye sınırlarındaki imara girecek alanları değerlendirip o bölgede altyapısı hazırlandıktan sonra, yani altyapı dediğimiz e, kanalizasyonu, su artı yolları hazırlandıktan sonra o bölgelerdeki imar adalarının oluşup bu şekilde binalar oluşturursak daha düzenli e, bir yapılaşmaya gidileceğiz e, ni düşünüyorum ve şu dönemde de, yani bu yaklaşık e, bir beş altı yıl e, daha öncesinde de çalışmalar oldu. Şu anda aday imarlar oluşmakla Malatya'da güzel bir şehirleşme adına bir şeyler yapılabiliyor.
Şu anda yapılıyor diyorsunuz.
Yapılabiliyor.
Peki jeofizik çalışması yapılıyor mu?
Tabii.
Yapılıyor. Yani hiç yapılaşmamış alanlarda bu çalışma yapılıyor ilk önce, öyle mi?
Zaten tabii önce yani bina, bina ya, imar verildiği binanın hesabı inşaat mühendisine gitmeden önce biz zemin çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Zemin sonuçlarını biz inşaat mühendislerine ilettiğimiz zaman inşaat mühendisleri ona göre statik hesapları yapıyorlar.
Evet. Ben burada şimdi şunu diyorum. Hani biraz daha e, büyük ölçekli değerlendirmelerde. İşte şehirde mezarlık nerede olacak? E, binalar nerede olacak? Yeşil alanlar nerede olacak? Yollar nerede geçecek gibi değerlendirmeler için ilk başta jeofizik araştırmalar yani e, yapılması gerekmiyor mu yeraltı ile alakalı olarak?
Yani sadece biz imar e, imar noktasında e, zemin çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Yani tabii bir mezarlık için bir zemin çalışmasına gerek yok. Yani bir yeşil alan için de gerek yok. Ama şu olabilir. Yani diyelim ki bir bölge için zemin çalışması verildi. E, bölge çok kötü.
Evet.
Bunu biz dile getirdiğimiz zaman o bölge yeşil alana döndürülebilir.
Hı hı. Hani ben şu açıdan diyorum, yani e, mezarlık için ve yeşil alan için tabii yeraltı çalışmasına gerek yok.
Yani
Ama bir yerde bir yer, hani yeraltı çalışması yapılır. Orası eğer sağlam değilse bina için e, burası tabii yani hani makro değerlendirmede.
Makro anlamda e, çalışma yapılıyor. E, şimdi şehir bölge planlama demiştik daha önce. İşte bazı bölgelerimiz sanayi bölgesi, bazı bölgelerimiz e, konut bölgesi, bazı bölgelerimiz tarım bölgesi şeklinde e, o bölgelerin uydudan çekilen e, fotoğraflarla ve belirli e, düzenlemelerle, dere yataklarıyla, ulaşımıyla değerlendirilip ondan sonra e, bir bantın veya da bir şeridin konuta uygun olup olmadığı, zeminin sağlam olup olmadığı artık nokta bazındaki çalışmalarla jeofizik mühendislerinin yaptığı iş.
Hı hı. Evet, gerçekleştirilebiliyor.
Bunların jeofizik mühendislerinin yaptığı raporlara bağımlı olarak da inşaatın e, mimari ve statik artık teknik boyutuna giriliyor demektir.
Hı hı.
Bu şekilde bir işlem.
Evet, ilk ilk adımlar her zaman için jeofizik mühendisleri tarafından atılmalı galiba.
ya zaten biz geçen sene Malatya Belediyesi'nin kontrolünde biz tüm Malatya'da inceleme yaptık. Tümünde yani.
Hı.
Yani yok şu parselde birine yapılacak işte buraya etüt yap değil. E, tüm Malatya çevresinde e, yaklaşık e, dört yüze yakın sondaj yapıldı. E, biz e, yüz elli noktada sismik attık. üç yüz noktada resifte attık. Bu bilgilerle bir Malatya'nın böyle bir iskelet noktasında şeyi çıkarıldı yani.
Haritası çıkarıldı.
Haritası çıkarıldı.
Evet. Şimdi müsaadenizle kısa bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra yine bu güzel sohbete devam edelim. Değerli izleyenler, Polimetre'nin bugünkü gündemi deprem ve deprem vesilesiyle de iki konuğumuz var. Ee, jeo, e, jeofizik mühendisi Sayın Burhanettin Tüzün ve inşaat mühendisi Sayın Nur, e, Nurullah Oğuzhan bizlerle birlikte kısa bir ara sonrasında e, birlikteliğimize devam edeceğiz.